Mermiden daha hızlı sallayan adam. Koca uçak kim kaldıracak ki? Şöyle kabzasından tutum. Şöyle vay bir kaldırdım. Vay, vay. Çak bir çektim baktım. Kırp. Biz Mermi çektim. düştü. Ayakları geriye bıraktım. Kırma kolonu çektim bıraktım baktım. Çak. Gidi. Yalan olduğunu bildiğim halde heyecanla dinliyorum. Şöyle bir tutum. Bir sıktım. Vay vay vay. Tepme mepme hiç yok. Tepme mepme yok deyip anlatırken tepmesi. Onların komutanı geldi dedi, dedi hayırdır? dedi komutanım, ben yıllardan beri kullandım silahı. Hiçbir şey yapmadan sıkacaktım, sıkılmadı. Adam geldi bir saniyede, mermi silahı kurdu, hazırlattı, sıktı. Anasını Adam şiir gibi anlatıyor yalnız doğru söylediği zaman kekeliyor alışkın değil. Oh. Tamam, 9 tane tamam. hedefi ard arda koymuşlardı. 9'unu birden mi yıktın? Şöyle bak 9 tane <laughs> hedefi ard arda koymuştu. Ben 9'unu da vurdum. Evet. De 10 deseydi inanmazdım ama 9 dedi mecbur inanacağım. 32 senelik as subayım ben ikna oldum. oğlumsun. Tek mermiyle. var ya. Ben doğruyu bile böyle inandırıcı anlatamıyorum. Mazlum da burada daha